Merhaba sevgili öğrenciler, ben Batman Final Okullarından Mehmet Sait Gülçek. Bugün matematik konusundan kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirler konusunu işlerken bütün, yarım ve çeyreği öğreneceğiz. Şimdi başlıyoruz dersimize. Bütün, yarım. Yarısı sana, yarısı bana. Keloğlan ile çok sevdiği arkadaşı Kerem, dağa koyun otlatmaya gitmişler. Gün boyunca koyunlarını otlatmışlar. Karınları acıkınca yemeklerini yemişler. Akşam olmak üzereyken karınları yine acıkmış. Kerem üstünü başını yıkamış, yiyecek bir şey bulamamış. Keloğlan heybesini karıştırmış, bir tane elma çıkarmış Kerem'e, "Gel arkadaşım, bu elmayı paylaşalım" diyerek elmayı tam ortadan ikiye bölmüş. "Al bakalım, yarısı sana, yarısı bana" demiş. Yukarıdaki hikayede bir bütün elmanın iki yarım elmadan oluşunu anlatılmaktadır. Şimdi sevgili çocuklar, bir bütün elma, yani elimizdeki nesne elma. Bir elma bir bütünü ifade etmektedir. Yarısı ise, yani elmayı tam ortadan ikiye böldüğümüz ise iki yarım olur. Yani bir bütün iki yarıma eşittir. İki yarımı birleştirdiğimizde tekrar bir bütünü elde ediyoruz. Şurada bir bütün elma, bir bütün elmayı yarıya bölmüş, iki yarım elma elde etmiş. Evet çocuklar, aşağıdaki bütün elmaları kaç tane yarım elma ettiğini resimlerini çizerek gösteriniz. Şimdi sevgili çocuklar, elimizde iki bütün elma var şu an şurada. İki bütün elmayı şöyle yapıyoruz. Elmalarımız burada. İki tane bütün elmamız. Yani şöyle ikiye böldüğünüzde tam yarısı, yani bu tarafı bir yarım olur, bir yarım. Şu tarafı ise bir yarım. Yani bir bütün elma iki yarım elmadan oluşur. Diğer elmamızı da tam ortadan ikiye böldüğümüzde şu tarafta bir yarım olur. Şu tarafta bir yarım. Yani bizim elimizde iki elmamız vardı. Şurada iki yarım görüyorsunuz. İki yarım. Şurada da yine bir bütün elmamız. Burada da iki yarım. Yine iki yarım.
Yani 2 yarım burada, 2 yarım da şurada. 2 artı 2 eşittir 4 yarım elma eşittir. Yani 2 elmamız 4 yarım elmaya eşit oluyor. Devam ediyoruz. 3 bütün elmamız kaç yarım elma edecek? Ona bakalım. Yine 3 bütün elmamızı yapalım. Bir elmamız burada, bir elmamız burada, bir elmamız da şurada. Az önce yukarıdan atmıştım. Bunu tam ikiye bölüyoruz. Şunu da ikiye bölüyoruz. Şunu da tam olarak ikiye bölüyoruz. Burada bir yarım, burada bir yarım. Yani iki yarım olur. Burada da bir yarım, burada da bir yarım, burada da iki yarım. Burada bir yarım, burada da bir yarım, şurada da iki yarım. Sevgili çocuklar, iki yarım burada, iki yarım şurada, iki yarım da burada. Toplam 2 artı 2 artı 2. 3 tane 2 yarım vardı, eşittir 6 yapar. 3 bütün elmam 6 yarım elmaya eşittir. Devam ediyoruz. Köfteci Süleyman. Köfteci Süleyman tertemiz lokantasında yaptığı nefis köfteleri satarmış. İsteyene yarım ekmek, isteyene çeyrek ekmek için köfte verilmiş. Köfteci Süleyman ekmekleri aşağıdaki gibi bölermiş. Şimdi sevgili çocuklar, bir bütün ekmek. Şurada bir bütün ekmeğimiz var. Bir bütün ekmeğimiz yani tam ortadan ikiye bölündüğü zaman ne oluyordu? İki yarım ekmeğe eşit oluyor. Bir yarım ekmeğimiz ise şurada bir yarım ekmeğimiz, bir yarım ekmeğini şöyle şuradan ikiye böldüğünüzde bir yarım çeyrek yapar. Diğer yanında bir çeyrek, bir yarımı ikiye böldüğümüz zaman şöyle elimize bir çeyrek, şurada da bir çeyrek, iki çeyrek ekmek olur. Yine bir bütün ekmeğimiz var elimizde. Bir bütün ekmek burada. Bir bütün ekmeği yine biz böleceğiz. Bir bütün ekmeği şöyle şuradan böldüğümüzde yarım burada, yarım burada. Şöyle yaptığımızda bir parça, iki parça, üç parça, dört parça. Yani dört çeyrek oluyor. Burada göstermiş 1, 2, 3, 4 çeyrek ekmek. Yani bir ekmeğimizi dörde böldüğümüzde 4 çeyrek ekmek elde ederiz.
Köfteci Süleyman bir bütün ekmekten iki yarım ekmek veya bir bütün ekmekten dört çeyrek ekmek çıkarmış. Evet, yukarıda gördüğümüz gibi bir bütün ekmekten iki yarım ekmek, bir bütün ekmekten dört çeyrek ekmek elde etmiş. Siz de aşağıdaki ekmekleri çeyreklere bölerek resimlerini çiziniz. Kaç çeyrek, kaç çeyrek, şurada diyor kaç çeyrek ekmek elde ettiğinizi boş bırakılan bölüme yazınız. Yazalım beraber. Şurada iki bütün ekmek var. İki bütün ekmeğimizi hemen şöyle yapalım. Sevgili çocuklar, ben bu ekmeği şöyle böldüğümde, şunu şöyle böldüğümde burada bir yarım, iki yarım. Burada bir yarım, iki yarım. Dört yarım olur. Bizden ise çeyrek istiyor. Şunu şöyle böldüğümüzde, bunu şu şekilde böldüğümüzde burada bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. Aynı şekilde burada da bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. Yani iki bütün ekmekte birincisinde dört çeyrek, ikincisinde dört çeyrek olmak üzere 4 artı 4 eşittir 8. Yani elimizde 4 burada, 4 burada, 8 çeyrek ekmeğimiz vardır. Devam ediyoruz. Geldik iki yarım ekmek. İki yarım ekmeği çeyrek ekmeğe böleceğiz. Şimdi burada bir yarım ekmeğim var. Böldüğümde bir çeyrek, iki çeyrek. Bunu da böldüğümde bir çeyrek, iki çeyrek. Yani burada toplamda iki çeyrek burada, iki çeyrek de burada olmak üzere 2 artı 2 eşittir 4 çeyrek. Yani şuraya yazıyoruz 4 çeyrek. 2 yarım ekmeğimiz 4 çeyrek ekmek yapar. 3 ekmeğimizi, 3 bütün ekmeğimizi yine çeyrek ekmeklere böleceğiz. İlk ekmeğimizi şöyle yarıma böldük. Diğer ekmeğimizi yarıya böldük. Diğerini de yarıya böldük. Elimizde şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 yarım ekmek. Ama bizden çeyrek ekmek istiyor. Ne yapıyoruz? Birinci ekmeğimizi 4'e bölüyoruz. İkincisini de 4'e bölüyoruz. Ve üçüncüsünü de 4'e bölüyoruz. Birinci ekmeğimde 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 çeyrek. İkinci ekmeğimde 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 çeyrek. Üçüncü ekmeğimizde 1 çeyrek, 2 çeyrek, 3 çeyrek, 4 çeyrek. Yani şu dörtleri alıyoruz. 4, 4 ve 4. 3 ekmeğimiz, yani her bir ekmeğimiz 4 çeyrekten oluştuğu için 4 artı 4 artı 4 eşittir. Kaç çeyrek ekmek yapar? 12 çeyrek ekmek yapar. 3 bütün ekmeğimiz 12 çeyrek ekmekten oluşur.
Devam ediyoruz çocuklar. Aşçıların tarifleri. Aşçıların aşağıda yer alan tariflerinde her malzemeden ne kadar kullandıkları yazmaktadır. Yarım ve çeyrek olarak verilen malzemeleri bir bütün haline. Biz ne yapıyoruz? Bir bütün haline demiş bize. Getirerek karşılarındaki malzeme tablosunda bulup daire içine alıyoruz. Elmalı portakallı kek. 4 çeyrek elma demiş bize. 4 çeyrek elma dediği için ne yapıyoruz? Bir elmamızı ikiye böldüğümüzde yarım elde ediyoruz. 2 yarım elde ediyoruz. 4'e böldüğümüzde ise 4 çeyrek elde ediyoruz. 4 çeyrek. O zaman sadece bir tane elmamızı daire içine alıyoruz. 2 yarım bardak un. Bir bardak unumuz, bir bardak unu yapıyorum burada. Bir bardak unumuz zaten 2 yarımdan oluşur. 2 yarımdan oluşur. 2 yarım. O zaman ne yapıyorum? Burada 2 yarım bardak dediği için ben sadece bir bardak unu alıyorum. 8 çeyrek portakal. 8 çeyrek portakal dediği için portakalımı şuraya yapıyorum. 1, 2 portakal yaptım. Şimdi ben portakalı ikiye böldüğümde yarımlar elde ederim. 2 yarım. Bunu da böldüğümde burada 2 yarım. Yalnız bizden çeyrek 8 çeyrek portakal dediği için 4'e bölmem gerekiyor. Şimdi her birinde 4 çeyrek var. O zaman 1 portakal, 2 portakal, 8 çeyrek bize veriyor. Ne yapıyoruz? 1, 2 tane portakal alıyoruz. 2 yarım bardak sıvı yağ. Yarım bardak sıvı yağ, 2 yarım bardak dediği için 1 bardak sıvı yağı şöyle 2 olduğu için, yarım yarım olduğu için de ne yapıyoruz? Bir bardağımızı yuvarlak içine alıyoruz. Yani bir elma, bir bardak un, 2 portakal, bir bardak sıvı yağ alıyoruz ve elmalı portakallı kekimizi yapıyoruz. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Karpuzlu meyve salatası. Karpuzlu meyve salatasını yapacağız. 4 çeyrek karpuz demiş bize. 4 çeyrek karpuz dediği için biz ne yapıyoruz? Bir karpuzumuz burada. Karpuzumuzu ikiye böldüğümüzde bize yarımlar verir. 4'e böldüğümüzde ise bize çeyrek verir. 1, 2, 3, 4. 4 çeyrek oldu. 4 çeyrek olduğu için bir tane karpuzumuzu yuvarlak içine alıyoruz. 8 çeyrek kavun. 8 çeyrek kavun dediği için bizim şöyle bir kavunumuz, iki kavun. İkiye böldüğümüzde bu kavunlar birer yarım bize verir. Yani iki yarım burada, iki yarım burada. Dörde böldüğümüzde 4 çeyrek verir bir kavun. Bunu dörde böldüğümde bu da 4 çeyrek verir. Burada 4 çeyrek, burada 4 çeyrek. Yani toplam ikisi ne yapıyor? 8 çeyrek yapıyor. 8 çeyrek. Bize ise 8 çeyrek kavun demiş. O zaman 2 tane kavun alıyoruz daire içine.
4 yarım elma. 4 yarım elma dediği için bir elmayı ben ikiye böldüğümde bana 2 yarım verir. Yine bir tane daha diyorum. 2'ye böldüğümde bu da 2 yarım verir. Bizden zaten 4 yarım elma istemiş. 2 tane elmamızı alıyoruz. 1, 2. 2 yarım armut. Armudu aldığımızda armudu şöyle yaptık. Armudu ikiye böldüğümüzde 2 yarım oluşur. Bir bütün armut 2 yarım oluşur. O zaman ne yapıyoruz? 2 yarım armut dediği için bir tane armutu yuvarlak içine alıyoruz. Sevgili çocuklar, karpuzlu meyve salatası için bir karpuz, 2 kavun, 2 elma, 1 armut alıyoruz. Ekmek tatlısı. Sevgili çocuklar, ekmek tatlısını yapmak için 6 yarım ekmek demiş. Hemen şu an üzerinde yapalım. 6 yarım ekmek dediği için bir ekmeğimizi ikiye böldüğümüzde 2 yarım elde ettik. Bir ekmeğimizi ikiye böldüğümüzde 2 yarım daha elde ettik. Bir ekmeğimizi ikiye böldüğümüzde 2 yarım daha elde ettik. Yani bir ekmek 2 yarım, 2 yarım, 2 yarım. 2, 2, 2. Topladığımızda bize 6 yarım verir. 6 yarım. Şöyle 3 tane ekmeği, bir ekmek, 2 ekmek, 3 ekmeği daire içine aldım. 2 yarım paket margarin. Yarım paket margarin 2 tane dediği için bir margarini ikiye böldüğümüzde bize 2 yarım verir. O zaman bir tane margarini daire içine alıyorum. 4 yarım bardak şeker. Burada bir bardak şeker var. 2'ye böldüğümde 2 yarım olur. Diğerini aldığımda 2'ye böldüğümde 2 yarım olur. 2 yarım burada, 2 yarım da burada, toplam 4 yarım olur. O zaman bir bardak şekeri ve ikinci bardak şekeri de yuvarlak içine alıyorum. 2 yarım paket kakao. 2 yarım paket kakao dediği için bir paket kakaoyu ikiye böldüğümde 2 yarım paket kakao elde ediyorum ve onu da yuvarlak içine alıyorum. Ekmek tatlısı için 3 ekmek, 1 margarin, 2 bardak şeker, bir paket kakao alıyorum. Evet çocuklar, şimdi bu şekillerden bir bütün olanları maviye, yarım olanların bir yarısını kırmızıya, çeyrek olanların bir çeyreğini ise yeşile boyayacağız. Yapalım. Önce bütünlerden başlayalım. Bütünlerden. Evet çocuklar, burada hiç bütün yok. Şu bakıyorum buraya. Burada bir bütün burada. Hemen maviye boyuyorum bu bütünü.
Ve geliyorum. Burada bütün yok. Burada bir bütün daha burada. Hemen bu bütünü de maviye boyadım. Şimdi geliyorum. Başka bütün göremediğim için ben çeyreklerden başlayacağım. Yarımlardan başlayacağım, pardon. Yarım ise şurada bir yarımını kırmızıya boyuyorum. Kalbin bir yarısı kırmızı. Karenin bir yarısını kırmızıya boyuyorum. Dairenin bir yarısını kırmızıya boyuyorum. Üçgen bir yarısını kırmızıya boyuyorum. Ve yıldızın bir yarısını şöyle kırmızıya boyuyoruz. Yeşile geldiğimizde, yani çeyreği boyayacağız ve her bir çeyreği yeşile. Sanırım burada da yarımlarımız var. Bu yarımlarımızı da boyayacağız kırmızıya ve bu yarımımızı da kırmızıya boyayacağız. Sıra çeyreklerimize gelecek. Şimdi çeyreklerden sadece bir tarafını ben ne yapacağım? Burada çeyrek var, yani dörde bölündüğü için bir çeyreğini yeşile boyayacağım. Burada da 1, 2, 3, 4, 4'e bölündüğü için sadece bir çeyreğini yeşile boyayacağım. Şuraya bakıyoruz, burada 4 tane var. Bir çeyreğini kırmızı, yeşile boyuyorum. Ve şuna bakıyorum, burada 4 tane, burada da bir çeyreğini yeşile boyuyorum. Geldim buraya, buradan da 4'e bölündüğü için bir çeyreğini yeşile boyuyorum. Buraya bakıyoruz, yine 4'e bölündüğü için bir çeyreğini ben yeşile boyuyorum. Ve şuraya bakıyorum, burada da yine 4'e bölündüğü için bir çeyreğini yeşile boyuyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi dersimiz burada sona ermiştir. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir dahaki derste görüşmek üzere.